Oldukça dik ve yokuş aşağı yollardan aşağı inmeye çalışıyoruz şu anda hala. Evet, şu anda Mıhlı Şelalesi'nin bulunduğu yere geldik. Gerçekten müthiş bir görüntüsü var. Hemen ilk girişte görmüş olduğum bu güzel manzarayı izletiyorum şu anda. İnsanlar serinlemek için girmişler böyle. Geniş bir havuz oluşmuş burada. Doğal bir havuz. Burada bir sürü masalar var. Fakat masalar ücrete tabi. Biz ücret ödemeden aşağı indik. Bakayım oturabileceğimiz bir yer bulabilecek miyiz? Evet, bulunduğumuz yeri terk ettik. Biraz daha aşağı doğru indik. Burası ayaklarımızı sokarız suya diye düşündük. Burada derenin içine atılmış masalardan istifade edeceğiz. Buz gibisi gerçekten burada bulunmaktan keyif alacağımızı düşünüyorum. Sıcak havalarda burası gerçekten dinlendirici.
Ne yapıyorsun? Toparlanıyor musun?
Ya ne demek, kaçarcasına toparlanıyorum hem de. Adam geldi bu külüstür masayı 400 lira para istedi. Lan 400 lira verilir mi bu masaya? Delirmiş bunlar ya.
Bence de.
Yok abi, vazgeçtim ya. Söyle.
O kadar zorlu yollardan geldik, fark ettin mi? Bir otoparka verdik 100 TL.
Aynen. Yani bir yolu, ne bir yolu var ne bir şeyi var.
Bir otoparka verdik 100 TL.
Aynen.
Bir masa kiralamamız, sadece kiralamamız 400 TL. Yeme içme pardon, bunun içinde yok zaten.
Abi bir de yemesi içmesini düşünemiyorum zaten. Bence hemen kalkalım, etrafı inceleyelim, basalım gidelim başka yere.
Bence de. Bir de o kadar kötü yollar geldik.
Biraz girelim bari gelmiş gene ya.
Yani bir tek yukarıda ödemişiz ama diyorlar otopark parasıydı.
Ha, gördükler.
Onu da ücrete tabi olmasın.
Valla öyle yazmışlar, bedavadan herhalde bu.
Vallahi bedavaya burada bir şey yok, sana söyleyeyim bak. Çekiyor mu? Ha, çekiyor. Vallahi dayanamadım, ben bir gireyim şöyle, gireyim serinleyeyim ya.
Tamam.
O kadar ücret ödedik, parasını çıkartalım.
Bence de. Necdet Bey şu anda yüzmek için gidiyor yavaş yavaş. Evet.
Oh. Evet, şu anda Mıhlı Şelalesi'ndeyiz. Mıhlı Şelalesi karşımıza şiddetli vaziyette akıyor. Gençler buraya toplanmış. Bu havuzlarda, doğal havuzlarda yüzüyorlar.
<laughs> Çok güzel oralar. Bayıldım, bayıldım. Şahane manzarası var. Ciddi misin? 18 metre derinlik ne ya? Bilseydim girmezdim valla. <laughs> Şimdi farkına vardım. Girdiğim o doğal havuzların derinliği 18 metreymiş. O girdiğim havuzun derinliği 18 metre. Yemin ederim bilseydim girmezdim. Korkunç bir şey. <laughs> Evet. İşte böyle doğal havuzlardan bir tanesi burası. Gerçekten doğasıyla, tabiatıyla Altınoluk'taki Kaz Dağları mevkii gerçekten çok güzel bir yer. Hanım ayaklarını sokabildi ancak. Bugün biraz hazırlıksızdı. Ben erkek olmanın avantajlarından faydalandım. Mıhlı Şelalesi'ne ayrıldık. Bir kilometre kadar aşağıda bulunan başka bir kanyona, dereye girmeyi düşünüyoruz. Mıhlı Şelalesi'ni açıkçası hiç beğenmedik. Yani şelale olarak güzel ama değil mi? Yalnız orada bir tesis var. Girişte alınan ücret, masa başına alınan ücretler biraz sıkıntılı, beğenmedik. Yolları anormal bir şekilde kötü. Yani hiç yakışmıyor yani, böyle dünyanın öbür ucundan gelen misafirler olabiliyor orada. Fakat o kadar kötü bir yoldan yolculuk yapmaları, ben daha bir şey söylemiyorum yani.